Golden League İzmir 2022 Ahmet Çalık açılış sezonunda Ufuk Gücü Spor Fırat United'ı ağırlıyor. 6. haftanın Buca adına son maçı. İsmet Paşa'nın geçtiğimiz saatlerde Erkan Afriyat karşısında 3 puan almasıyla iyice kızıştı işler. Fırat United ve Ufuk Gücü bugün kazanmayı daha da çok isteyecekler. Özellikle Ufuk Gücü liderlik yarışında Erkan Afriyat'la puanları işleme fırsatını yakaladı. Çağdaş terse. Orada taç atışı Fırat United ekibinin. Engin Geman pasını gönderdi Murat. Teslim etti kalecisine. Mustafa. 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 Pasını gönderdi. Özgür İson. Hasan Karapınar. Murat. Engin Geman. Emre. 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 Emre gidiyor. Emre Çağdaş faul. Murat vurdu. Barajdan döndü. Orada Mustafa Çağdaş'la Çağdaş taç atışı Fırat United ekibinin. Fırat United'ın galibiyete ihtiyacı var. Bu sene inişi çıkışı performans gösteriyorlar. Serkan yükseltti. Galip. O gün pası Murat. Murat. Murat sıyrıldı. Murat ikinci rakibinden sıyrıldı. Murat pası geçmedi. Murat Serkan'a doğru geçmeyen bir top. Eyüp'ten uzun top Ersan Dereli. Ersan Dereli. Michel Batshuayi diyorlar. Ersan Dereli. 1-0 önde Ufuk Gücü. Önden uzun bir top Murat karşıladı. Orada Hasan Karapınar. Murat önüne aldı. Taç atışını rakibe teslim ediyor topu. Hasan Karapınar. Hasan döndü geriye. Özgür düzeltiyorum o gün. O gün güvendik pası. Hasan Karapınar. Hasan asfakla dışarıda. Orada serbest vuruş Ufuk Gücü Spor ekibinin. Eyüpcan. Eyüpcan uzun gönderdi Eyüpcan. Hüseyin karşıladı. O gün güvendi. Murat. Murat. Murat pası Çağdaş. Taç atışı Fırat United ekibinin. Galip. Uzun gönderdi arkaya Engin Geman. Engin dışarıda. Murat. Murat kaleye kesti. Murat asfakla dışarıda. Ersan. Hasan Karapınar. Orada araya giren Emre oldu. Murat. Murat. Murat bıraktı. Emre. Emre pası. Galip bıraktı. Emre vurdu. Dönen bir top. Emre dönen top. Murat izin vermediler. İzin vermedi Aziz. Nefis kurtardı.
Bir sarı kart Hasan Karapınar'a. Ersan Dereli topun başında. Hasan Karapınar da orada, baraj 3 kişi. İkisi de vurabilir. Hasan. Hasan savunmadan döndü. Orada Çağdaş'a gelen bir top oldu bu Çağdaş. Çağdaş dışarıda. 1-0'lık üstünlüğü var Ufuk Gücü Spor ekibinin. Avantaj diyor hakem. Galip. Galip'in pası. Orada Engin Geman. Son müdahale Özgür'den. Çağdaş. Eyüpcan. Orada son müdahale kimden? Son müdahale Emre'den diyor hakem. Kale vuruşu Ufuk Gücü Spor ekibinin. Aziz Fidan. Hızlı gönderdi Eyüpcan. Eyüpcan. Orada Emre. Pası Engin kesti. Özgür İson. Eyüpcan. Gönderdi. Ersan Dereli. Ersan Dereli. Ersan Samet. Hasan. Hasan. Bas topu Hasan. Galip söktü aldı. Galip. Galip pasını gönderdi Emre'ye doğru, geçmiyor o top. Çağdaş. Eyüpcan. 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 Ayakta kaldı Eyüpcan. Eyüpcan çevirdi. Hasan bıraktı. Ersan! 2 yapıyor Ersan. 2-0 oluyor Ersan Dereli. Murat. Galip. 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 Hasan Karapınar. Hasan direkte patladı. Hasan füze çıkarttı ayağıyla adeta füze. Engin Geman pasını gönderdi. Mustafa. Mustafa baktı kale ağzına. Mustafa kesti. Son müdahale o günden köşe vuruşu. Galip çevirdi. Engin Geman. Orada ayakta kalan isim Murat. Murat kesti. Murat Aziz. Atak devam edecek. Köşe vuruşu. Galip. Galip bıraktı. Murat kendini gösterdi. Murat. Galip. Serkan. Murat aynı asfaltla dışarıda. Döndü yanına. Çağdaş. Eyüpcan. O gün güvendi. Nefis bacak arası Emre orada araya girdi. Eyüpcan. Eyüpcan. Pasını teslim etti Özgür İson. Gönderdi pasını. Orada Ersan Dereli'den bir slalom. Ersan. Ersan. Ersan Hasan duvar oldu, golü engelledi. Ersan Hasan'ın golünü engelledi adeta. Ersan Murat. Engin Geman. Galip'ten önce Özgür İson.
Düdüğüyle ikinci yarı başladı. Ufuk Gücü Spor 2-0 önde. Çağdaş kesti kaleye. Kaleci Samet çıkmasına izin vermedi o topun. Samet. Engin Geman. Engin pasını gönderdi. Galip. Pası orada Serkan. Taç atışı Ufuk Gücü Spor ekibinin.
Özgür abi.
Eyüpcan. Hasan Karapınar. Döndürdü geriye. Orada son müdahale. Serkan yükseltti. Emre karşı karşıya. Emre! Harika bir gol. Nefis bir gol. Müthiş bir gol. Müthiş soğukkanlı. Serkan'dan klas bir asist. Emre'den müthiş bir bitiricilik. 2-1 önde. Ufuk Gücü 2-1'lik üstünlüğünü koruyor.
Şu ortaya kim geliyor ya?
Engin Geman. Pası Galip. Eyüp. Ersan Dereli. Ersan Dereli. Ersan boğuştu adeta Murat'la. Faul. Düzeltiyorum. Köşe vuruşu Ufuk Gücü Spor ekibinin. Hasan, Ersan çevirdi. Çağdaş'tan önce Galip. Galip bıraktı Emre'nin önüne. Emre Serkan'ı değil Galip'i tercih etti. O topu ulaştıramadı. Ersan, Ersan, Ersan gol! 3-1 oldu. 3-1 oldu. Ersan Dereli. Bir taç daha. Mustafa. Uzun gönderdi. Emre. Emre kaleye paralel. Geman. Pası. Murat. Köşe. Serkan çevirdiği yerde kimse yok. O gün güvendi. Hasan Karapınar. Hasan orada son müdahale Engin Geman'dan. Taç atışı. O gün güvendi. Ersan Dereli. Ersan. Ersan. Ersan! Direkte patladı. Ersan nefis vurdu. Direkte patladı. Galip. Galip. Bıraktı Serkan'a. Serkan geri döndü Serkan. Ersan çıkmak istedi. Engin Galip. Galip sıkıştı köşeye. Serkan'ı gördü. Elle oynama. Özgür. Bıraktı arkaya. Orada bir hata Ersan'dan. Serkan oyunda tuttu. Serkan. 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 Serkan verdi. Emre. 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 Bıraktı. Serkan. Klas hareketler. Serkan. Serkan dışarıda. Murat. Murat Özgür'den döndü. Engin üst ağlar. Eyüp. Uzun bir top. Murat. Taç atışı Ufuk Gücü Spor ekibinin uzun bir top. Hasan Karapınar. O gün güvendi. Uzun bir top. Ersan Dereli kontrol. Ersan Samet. Devleşti Samet. Taç atışı Ufuk Gücü Spor ekibinin.
Eyüp. Eyüp gönderdi. Hasan Karapınar. Eyüp. Eyüp. Pasını teslim etti. Özgür İson. Tam tersi o gün güvendi. Hasan Karapınar. Ersan Dereli. Ersan az farkla dışarıda. Çağdaş. Orada pasını teslim etti. İçeri çevirdi. Bir tehlike. Kale vuruşu. Hızlı oynadılar. Murat. Serkan. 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 Pasını gönderdi. Galip. Engin Geman. Galip. Galip. Galip bıraktı. Engin vurdu. Eyüp duvar oldu. Serkan ayak koydu. Taç atışı Ufukgücüspor ekibinin. Ersan Dereli. Hasan Karapınar. Geçmiyor taç atışı. Serkan. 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 Serkan bıraktı pasını. Galip. Aziz Fidan. Hasan Karapınar 2-2. Engin izin vermedi. Murat. Murat. Hasan'la mücadelesi. Murat gönderdi. Emre. O gün karşı karşıya Ersan Dereli. Ersan Dereli. Ersan Dereli. Golün adı bugün bir kere, iki kere, üç kere değil. Defalarca kez Ersan Dereli. Verdi pasını Mustafa. Mustafa. Serkan. Serkan. Serkan gidiyor. Serkan. Serkan sıyrılamadı. Eyüp. Eyüp. Pasını gönderdi. Hasan Karapınar. Özgür İson. Topu oyunda tuttu. O gün güvendi. Hasan Karapınar 3'e 2. Hasan bıraktı. Eyüp. Eyüp çekti. Eyüp çevirdi. Hasan. Hasan Ersan kim vuracak? Ersan biri vursun artık. Ersan. Orada Engin Geman vurmamanın cezasını kesti, vurdurmadı. Eyüp. Ersan. Ersan kaleye paralel. Mustafa bıraktı Serkan'a. Serkan. Serkan. Serkan gidiyor. Serkan gönderdi. Emre. Serkan direkte patladı. Özgür İson. O gün güvendi. Ersan Dereli. Hasan Karapınar Murat'la mücadelesi. Oyun devam ediyor. Mustafa. Mustafa. Pası geçti Emre. Ters bir top. Köşe vuruşu Fırat United ekibinin. Galip çevirdi. Emre. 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 Galip. Mustafa. Aziz Fidan devleşti. Köşe vuruşu Fırat United ekibinin. Arkaya doğru bir top. Kontrol. Serkan. Gol! Harika bir gol. Nefis bir gol geldi Serkan'dan.
Engin Keman. Pası. Orada araya giren Özgür oldu. Ersan! Ersan, Ersan, Ersan! Michel Batshuayi diyorlar. Ersan Dereli yine onun günü. Ersan attı. Fırat United yıkıldı. Vuruşu içeri doğru kestiler. Çağdaş karşıladı. Taç atışı Fırat United'ın. Eğer buradan galip ayrılabilirse Ufuk Gücü Spor liderliği ortak olacak Erkan Afriyat'la birlikte. Puanları eşitleyecek. Liderliği ortak olacak. Özgür İson. Eyüp gidiyor. Eyüp. Eyüp. Eyüp bıraktı. Özgür İson. Hasan Karapınar. Ersan Dereli. Ersan! Mest ediyor bugün Ersan. Mest ediyor bugün Ersan. Son düdük geldi. Ufuk Gücü Spor Fırat United'ı farklı geçmeyi biliyor.